Videomuza geçmeden önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Neslihan Yeşilyurt tarafından yönetmenliği yapılan yeni Kanal D dizisi Sadakatsizlerin oyuncu kadrosu ekranlarda görmeye alışık olduğumuz ünlü isimlerden oluşuyor. Oyuncu kadrosunda Cansu Dere, Caner Cindoruk, Özge Özder, Melis Sezen gibi ünlü isimler yer alıyor. Biz de bu oyuncuların gerçek sevgili ve eşlerini sizler için derledik. İyi seyirler. Özge Özder dizide Derya karakterine hayat vermektedir. Kendisi şu anda 42 yaşındadır. Hacettepe Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunudur. Özge Özder bu dizi dışında Mucize Doktor, Umutsuz Ev Kadınları, Dudaktan Kalbe, Ömre Bedel, Rüya gibi yapımlarda oynamıştır. Özge Özder 2018 yılından beri müzisyen olan Sinan Güleryüz ile evlidir. Çift şu anda bir bebek beklemektedir. Emir Tarık Tekin dizide Selçuk karakterine hayat vermektedir. Kendisi şu anda 24 yaşındadır. Ünlü oyuncu ve şarkıcı Şevval Sam'ın da oğludur. Oxford Üniversitesi Drama Bölümü mezunudur. Ünlü oyuncu daha öncesinde kendisi gibi oyuncu olan Dilan Çiçek Deniz ile sevgiliydi. Fakat bu ilişki kısa sürdü. Çift ayrıldı. Daha sonrasında yine kendisi gibi oyuncu olan Leyla Tanlar ile sevgili oldu. Tarık Emir Tekin şu anda Sofya isminde biriyle sevgilidir. Çift en son Nişantaşı'nda görüntülenmiştir. Nazlı Bulum dizide Nil karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 28 yaşındadır. Kadir Has Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunudur. Bu dizi dışında Kod Farkı, Gri Bölge, Kar, Bartu Ben, Mavi Dalga, Çıplak Gerçek gibi yapımlarda oynamıştır. Nazlı Bulum şu anda kendisi gibi oyuncu olan Erdem Kaynarca ile sevgilidir. Gözde Seda Altuner dizide Gönül Güçlü'ye hayat vermektedir. Şu anda kendisi 38 yaşındadır. Bu dizi dışında Celal ile Ceren, Söz Vermiştim, Melekler ve Kumarbazlar gibi yapımlarda oynamıştır. Gözde Seda Altuner'in özel hayatıyla ilgili magazin basınına yansıyan herhangi bir evliliği ve ilişkisi yoktur.
Melis Sezen dizide Derin Güçlü karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 23 yaşındadır. Bu dizi dışında Hayat Bazen Tatlıdır, Leke, Sevgili Geçmiş, Dünya Hali, Şampiyon gibi yapımlarda oynamıştır. Oyuncu Hande Erçel'in de yakın arkadaşı olan Melis Sezen bir dönem Murat Dalkılıç'la ismi geçmiştir. Fakat ünlü oyuncu bu iddiaları yalanlamıştır. Melis Sezen'in şu anda bilinen bir sevgilisi yoktur. Burak Sergen dizide Haluk Güçlü'yü canlandırmaktadır. Şu anda kendisi 59 yaşındadır. Kendisi bu dizi dışında Zerda, 120, Halka, Sen Benimsin, Dicle gibi yapımlarda oynamıştır. Burak Sergen 1999 yılında Işıl Sergen ile evlenmiştir. Fakat çift 2018 yılında boşanmıştır. Burak Sergen geçtiğimiz yıllarda uzun zamandır aşk yaşadığı spiker Nihan Ünsal'la nişanlanmıştır. Çift yakın zamanda dünya evine girecektir. Olcay Yusufoğlu dizide Serap karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 33 yaşındadır. Anadolu Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunudur. Bu dizi dışında Bizim Hikaye, Köprü, SS, Fatih Harbiye, Poyraz Karayel gibi yapımlarda oynamıştır. Olcay Yusufoğlu uzun zamandır Alp Ünsal ile sevgilidir. Çift ilişkilerini medyadan uzak bir şekilde yaşamaktadır. Cansu Dere dizide Asya karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 40 yaşındadır. İstanbul Üniversitesi mezunudur. Bu dizi dışında Sıla, Ezel, Anne, Şahsiyet, Muhteşem Yüzyıl, Metro Palas gibi yapımlarda oynamıştır. Cansu Dere en büyük çıkışını Ezel dizisindeki Eyşan karakteriyle yapmıştır. Cansu Dere bir dönem Cem Yılmaz ve Engin Akyürek gibi oyuncularla aşk yaşamıştır. Ünlü oyuncunun şu anda bilinen bir sevgilisi yoktur. Eren Vurdem dizide Mert karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 32 yaşındadır. Bu dizi dışında Söz, İnadına Aşk, Sümela'nın Şifresi, Türkler Geliyor gibi yapımlarda oynamıştır. Eren Vurdem bir süredir müzisyen olan Derya Yıldırım ile aşk yaşamaktadır. Çift en son Bebek sahilinde objektiflere takılmıştır.
Caner Cindoruk dizide Volkan karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 40 yaşındadır. Aslen Adanalıdır ve Çukurova Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezundur. Bu dizi dışında Kadın, Zemheri, Hanımın Çiftliği, Yaprak Dökümü, Aramızda Kalsın, Muhteşem Yüzyıl gibi yapımlarda oynamıştır. 2006 yılında Beynelminel filmi ile sinema hayatına başlamıştır. Caner Cindoruk 2018 yılında kendisi gibi oyuncu olan Selin Şekerci ile aşk yaşamıştır. Fakat ünlü çift geçtiğimiz yıl ayrılmıştır. Caner Cindoruk'un şu anda bilinen bir sevgilisi yoktur. Yeliz Kuvancı dizide Bahar karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 33 yaşındadır. Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunudur. Bu dizi dışında Kocamın Ailesi, Seni Bana Yazmışlar, Böyle Bitmesin, Hangimiz Sevmedik gibi yapımlarda oynamıştır. Yeliz Kuvancı'nın şu anda bilinen bir sevgilisi yoktur. Kenan Ece dizide Turgay karakterine hayat vermektedir. Şu anda kendisi 40 yaşındadır. Bu dizi dışında Avlu, Yüreğine Sor, İzmir Çetesi, Beni Unutma, Samanyolu, Sağ Salim gibi yapımlarda oynamıştır. Kenan Ece 2017 yılından beri kendisi gibi oyuncu olan Canan Ergüder ile evlidir. Ünlü çiftin Demir Ece adında bir de oğulları vardır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.